Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Kıymetli arkadaşlar, Celaleyn Tefsiri Bakara yüz altmış üçüncü ayette kalmıştık inşallah. Bugün dersimiz ve ilahukum ilahu vahid la ilahe illa huve'r-rahmanur-rahim ayetini okuyacağız. Ve nezele, bu gelecek ayet inmiştir. Lemma kalu, ne zaman ki müşrikler deyince, burada evet müşrikler diyordu. Yani Arap müşrikler deyince ki o Arap müşrikler kıymetli arkadaşlar o zaman Kabe'nin etrafında olan üç yüz altmış tane puta tapıyorlardı. Lemma kalu, ne zaman ki dediler ki sif lena rabbeke, yani bize Rabbini nitele, bize Rabbini tanıt, Rabbin nasıl birisidir? De ki kul, yani ve ilahukum, sizin ilahınız öyle bir ilahtır ki el müstehikku, layıktır, hak edendir. Lil ibadeti, ibadeti kime, kimden olan ibadet? Minkum. Yani sizden olan ibadeti hak eden ilahınız vahidun, tek bir ilahtır. Yani ne demek bu tek ilah olması? La nazire lehu, onun benzeri yoktur. Fi zatihi, zatında, ve la fi sıfatihi, ve de sıfatlarında bir benzeri olmayan tek bir ilahtır sizin ilahınız diyor Allahu Teala. Devamında la ilahe illahu, kendisinden başka hiçbir ilah yoktur ancak, yani hiçbir ilah yoktur, huve, ancak o vardır. Yani kendisinden başka hiçbir ilah yoktur. Ki o kimdir? O da nedir? Huve'r-Rahmanu, o ziyadesiyle bağışlayan, Er-Rahimu, ziyadesiyle merhamet edendir. Tabi ve talabu ayeten ala zalike fenezele. Bu e, bu geçmiş iddia ettikleri davaya dair kıymetli arkadaşlar, geçmiş iddia ettikleri davaya dair bir ayet istemişlerdir. Allahu Teala da ne yapmıştır? Bu ayeti indirmiştir. Ne diyor ayette? Ve talebu, ve talep ettiler. Kimler? O müşrikler. Ayeten bir mucize, bir ayet ala zalike, o ilahın birliğine dair. İlahın yani kevnu ilahikum vahid la ilahe illahu olduğuna dair bir ayet istemişler. Fenezele, şu ayet inmiş. İnne fî halqis semâvâti vel ardi. Muhakkak ki göklerin ve yerin yaratılışında vardır. Ne vardır? Ve mâ fîhimâ, ve onlar arasında olan şeyler içinde o ve o ikisinin içindekiler de nedir onlar? Minel acaibi, acayip şeylerden. Yani şüphesiz yerlerle muhakkak göklerin yaratılışında ve yerlerin yaratılışında e, ve mâ fîhimâ, ve o ikisinin içindeki acayiplerde vardır. Ve ihtilâfil leyli, ve de e, gecenin değişiminde, daha ve nehari, gündüzün değişmesinde, nasıl değişmesinde? Bizzehabi vel meci'i, gidip gelmesiyle değişmesinde, ve ziyadeti ve nuksani, daha fazlalaşıp Eksilmesiyle değişmesinde. Ayrıca vel fulki o gemilerdeki ki öyle gemiler ki ey sufuni bu gemiler ki elleti tecri fil bahri denizde akıp giden gemilerde de sizin için diyecek ayetler vardır. Li kavmi yaqilun. Akleden bir kavim için muhakkak bunda Allah'ın birliğine dalalet eden ayetler vardır. Şimdi bu gemiler dedik tecri akıp gidiyor fil bahri denizde. Nasıl? Ve la tersubu muqareten diyor bak burada. Yani ve de ter, la tersubu ve de batmıyor muqareten ağır olduğu halde. Yani içindeki yükle hani ağır yüklü olduğu halde o ağır yükleri taşıdığı halde o gemi aşağıya doğru batmıyor. Resebe yersubu kıymetli arkadaşlar bir şeyin aşağıya doğru batmasına deniliyor. Yani demek ki o gemi, denizde giden akıp gemilerde de bir ibret vardır. Ki la tersubu muqareten ağır olduğu halde bunlar batmazlar. İşte bu akıp giden denizde olan gemiler e, ne sebebiyle denizde akıp gidiyorlar? Bima o şeyle ki yenfe'un nase insanlara fayda veriyorlar. İnsanlara fayda veriyor. O şey sebebiyle ki insanlara fayda veriyor. O fayda da nedendir? Minet ticarati, ticaretler, vel hamli, yük taşıma gibi şeylerle insanlara fayda veren, e, fayda vermekle akıp giden denle, e, gemilerde ve de başka daha ne de vardır? Ve ma o şeyde ki enzelallahu Allahu Teala'nın indirdiği mines semai gökyüzünden gökten min ma'in su olarak. O Allahu Teala gökten indirdiği şey nedir? Min ma'in ey matarin yani yağmur, su. Fe ehya böylece gökten o indirdiği suyla da fe ehya hayat vermesinde neyle bihi onunla neye el arda yeryüzüne neyle bin nebati bitki ile bitki bitirmek suresi suretiyle ne zaman ba'de mevtiha bu yeryüzü öldükten yani yubsiha kuruduktan sonra vardır. Yani Allahu Teala'nın gökten bir su yağmur indirip fe ehya bihil ardı onunla yeryüzünü e, yetiştirmesinde, yeryüzüne hayat vermesinde bitkilerle ba'de mevtiha öldükten yani kuruduktan sonra ve besse ve aynı şekilde Allahu Teala'nın yaymasında da vardır. Yani yaymasında ne demek bu? Ferraka dağıtıp ve neşere yaymasında neyle? Bihi o suyla fiha fiha E, o yeryüzünde min kulli dabbetin, her çeşit canlıyı. Niçin bunlar suyla yapılır, suyla yayılıyor? Li'ennehum, çünkü zira bu canlılar yenmune, yani büyürler. Nema, hani malda nema şarttır diyoruz ya, artma şarttır zekat olabilmesi için. Yani yenmune, zira bu canlılar büyürler ne sebebiyle? Bil hasibi, o e, verimlilik sebebiyle hasip. Hasip el kaini, ki o hasip verimlilik de olandır anhu, o sudan. Yani Allahu Teala'nın demek ki burada yeryüzünde e, o su sebebiyle dağılıp yay, yaydığı her hayvana, e, her çeşit canlıyı o yeryüzünde yaymasında da bir ibret vardır. Ve tasrifir riyahi, aynı şekilde ve rüzgarların değiştirilmesinde, tasrif değiştirilmesinde, yani taklibiha, çevrilmesinde ne olduğu halde cenuben güneyden ve şimalen kuzeyden, yine harreten sıcak ve barideten soğuk olarak o rüzgarların değişip çevrilmesinde, yani bazen soğuk, bazen sıcak, bazen kuzey, bazen güneyden e, çevrilmesinde. Dolayısıyla ve sahabi, yani el gaymi, ve de bu bulutta öyle bulut ki el, el gaymi diyor bak. Ve sahabi el gaymi, ve bulutta gaym diyor tabi aynı şey. El musahhari, boyun eğdirilmiş bu, bu bulutta neyle boyun eğdirilmiş? Bi el muzelleli, boyun eğdirilmiştir. Bi emrillahi teala, Allahu Teala'nın emriyle ki o bulut yesiru, yürür gider ila haythu ila haythu şa Allah. Allah'ın dilemiş olduğu yere bu e, boyun eğdirilmiş, Allah'ın emriyle boyun eğdirilmiş e, bulutta da vardır. Ki o bulut da o bulut da nerededir arkadaşlar? Nerede boyun eğdirilmiş? Beyne semai, gök ile daha vel ardi, yer arasında, bila ilaketin. Yani bulutu gökte tutan bir şey olmaksızın. İlaket dediğimiz hani bu Kur'an-ı Kerim'i asmak için hani onun bir ipi olur ya, o çiviye asarız onu. O ilaket işte mesela diyoruz biz ona. Yani bu gökyüzünü de gökyüzünde tutmak, gökyüzünü bulutu gökte tutan bir şey olmaksızın gök ve yer arasında bu, bu bulutu, bulutları boyun eğdir, bulutta boyun eğdirilmiş bulutta da ne vardır? Le ayatin, şüphesiz ayetler vardır. Yani ne demek bu ayetler? Elbette ayetler öyle ayetler ki dalatin, delalet eden neye? Ala vahdaniyetihi teala. Allahu Teala'nın o yüce varlığın birliğine delalet eden ayetler vardır. Ki bu ayetler kim içindir? Li kavmin, bir kavim için ki yaqilune, aklediyorlar. Yani yetedebberune, düşünen bir kavim için, akleden bir toplum için bunlarda ne vardır?
E, bir ayetler vardır. Yani şüphe yok ki göklerin ve yerin yaratılışında, ayrıca e, yer ve de göklerde bulunan acayip şeylerde, geceyle gündüzün gidip gelmek, uzalmak ve de kısalmak gibi değişiminde, insanlara yük ve ticaret gibi faydalı olan şeyler sebebiyle denizde ağır olduğu halde batmayıp akıp giden gemilerde ve Allah'ın gökten indirip onunla yeryüzünü ölümden sonra dirilttiği su, yağmurda ve ölü kuru iken yeryüzünün yeryüzüne onunla bitki vermek suretiyle hayat vermesinde ve o suyla her çeşit canlıyı orada dağıtıp yaymasında, rüzgarların kuzeye, güneye, sıcağa ve de soğuğa değiştirilmesi, döndürülmesinde ve kendisini tutacak bir şey olmaksızın gök ile yer arasında Allah'ın emriyle boyun eğdirilmiş olan ve de Allah'ın istediği yere giden bulutta düşünüp tefekkür eden bir topluluk için elbette Allahu Teala'nın tekliğine, vahdaniyetine delalet eden nice ayetler vardır. Bu ayet böyleydi. Evet. Yine diyecek ki ve minen nasi, ve insanlardan bir kısmı var ki, ve insanlardan öyleleri var ki men yettehizu, edinir, min dunillahi, Allah'tan başkasını, yani ey gayrehu gayrihi, Allah'tan gayrısını ne yapar? Edinir endaden, eş, putlar olarak, yani esnamen eş edinirler, ortaklar edinirler, yani putlar edinirler. Yuhibbunehum, o putları severler. Yani ne ile putları severler? Yani bit tazimi vel hudu'i, ona olan sevgileri gibi severler. Yani boyun eğip tazim ederler. Oldu mu? Ve minen nasi, ve insanlardan öyleleri vardır ki Allah'tan başkasını, yani ondan gayrısını eş ve ortaklar, putlar edinirler. Yuhibbunehum, onları e, kehubbillahi, Allah'ı sever gibi, Allah'ı sever gibi, yani ona olan sevgileri gibi sever, o putları tazimle boyun eğerler arkadaşlar. Boyun eğerler onlara. Burası oldu herhalde. <clears throat> Evet. Buradan alalım. Yuhibbunehum, onlar ne yaparlar? Onları seviyorlar. Nasıl seviyorlar? Bit tazimi, tazim ile, vel hudu'i, ve boyun eğmeyle. Ne gibi seviyorlar bunlar? O müş insanlardan Allah'tan başkasını, başka putları ortak edinenler. Kehubbillahi, Allah'ın sev Allah'ı sever gibi. Yani ey kehubbihim, onların sevmeleri gibi. Kimi? Lehu, o Allah'ı. Yani Allah'ı sevmeleri gibi putları da Allah sevgisine eş, ortak koşuyorlar. Vellezine amenu, ve o kimseler ki amenu, iman ettiler. Onlar nedir? Nedir onlar? Eşeddu, daha şiddetlidir. Ne yönden? Hubben, sevgi olarak. Kime? Allah'a. O kimseler ki iman ettiler, onlar sevgi olarak Allah'a daha şiddetlidir. Kimden daha şiddetlidir kıymetli arkadaşlar? Neden daha şiddetlidir? Min hubbihim, o müşriklerin sevgisinden, onların sevmesinden kimi? Lil endadi, neyi sevmelerinden? O putları sevmelerinden daha şiddetlidir. Allah'ı sevmeleri o müminlerin. Evet. Nerede? Evet. لِأَنَّهُمْ çünkü o e, yani peki niçin daha şiddetlidir müminlerin Allah'ı sevmeleri? لِأَنَّهُمْ çünkü onlar la ya'dilûne anhu bihalim ma. Yani o iman edenler la ya'dilûne dön, dönüp uzaklaşmazlar. Anhu kimden? O Allah'tan bihalim ma. Hiçbir halde Allah'tan dönüp uzaklaşmazlar. Vel kufaru kafirler ise ya'dilûne fi şiddeti ilallahi. Kafirler ise kıymetli arkadaşlar ya'dilûne dönerler nerede fi şiddeti? Yalnızca sıkıntılı olduklarında. Kime? Allah'a. Mümin ise her halde ister darlıkta, zorlukta, sıkıntıda, bollukta hepsinde Allah'a dönüyorlar. Bu yüzden Allah-u Teala burada onları ne yapıyor? Ee, yani Allah gibi sevdiklerini, o putlarını, putlarını Allah kadar sevdiklerini ifade ediyor. Ve kafir kimselerin sadece sıkıntılı zamanlarda Allah'a el açtıklarını haber veriyor. Şayet devamda diyor ki وَلَوْ تَرَى وَلَوْ تَرَى şayet görseydin ey tubsiru ya Muhammed anlam ey Muhammed Aleyhisselatü Vesselam şayet görseydin kimi ellezîne zalemu o zulmeden kimseleri yani kafir olmuş kimseleri nasıl zulmettiler? Bi ittihazil endadi o eşler edinmekle yani ortaklar edinmekle putlar edinmekle ilah edinen kimseleri o kimseleri ki iz yaravnel azabe gördükleri vakit iz yaravne o gördükleri vakit bu kelime nedir? Bil bina'i lil faili vel mef'ul. Hem binai fail yani yaravne bir de mef'ul binai meçhul olarak yani yuravne şeklinde de gelir. Yani yubsirune anlamındadır. Bu kelime ne olmuştur? Gördüklerinde neyi? El azabe azabı gördüklerinde işte o zaman leraeyte elbette görürdün. Ne görürdün? Emren azimen büyük bir olay görürdün. Tabi buradaki iz bir mana izadır arkadaşlar. İz buradaki iz iza anlamındadır. Neden öyle oluyor? Şimdi kıymetli arkadaşlar bunlar daha azabı görmemiş. Çünkü diyor görseydin. Daha görmemiş. Bu yüzden iz kıymetli arkadaşlar geçmiş zamanda kullanılan bir zarftır. E bunlar daha azabı görmemiş. Bu yüzden müfessir hazretleri burada iz iza anlamında olduğunu söylüyor. Yani gelecek anlamdadır. Müstakbel içindir. Ya da şöyle yapılmış olabilir. Hani o azabın kesin başlarına geleceği kesindir ya. Zaten başlarına gelecek. Sanki olmuş, sanki geçmiş zamanda olmuş gibi haber veriyor Allah-u Teala. Çünkü zaten başlarına gelecek. O zaman iz kullanmasına herhangi bir şey gerek yoktur. Ki e, onlara azabın geldiğini görseydin, azabı görseydin, لَرَأَيْتَ اَمْرًا عَظِيمًا dedik, büyük bir olayı burada görürdün. Burada şeyin cevabıdır arkadaşlar. لَرَأَيْتَ اَمْرًا عَظِيمًا bu levin cevabıdır. Hani diyor nerede?
Velev, hani velev tera, şayet görseydin o azabı, e, yani büyük bir şey, olay görürdün. Büyük bir emir, büyük bir olayı elbette görürdün. Devamında e, ennel kuvvete, enne yani şüphesiz ki, ey li ennel kuvvete anlamında bu da. Yani muhakkak ki zira elbette kuvvet, el kudrete vel galebete, galebe etmek e, ve galip gelme, kudret lillahi cemiyan. Muhakkak ki bütün kuvvetler Allah içindir. Bütün kuvvetler bu hal arkadaşlar, haldir. E, ve ennallaha şüphesiz Allah şedidül azabi, muhakkak ki Allah da nedir? Azabı şiddetli olandır. Ve fi kıraatin yara şeklinde geçiyor. Ha, iz yara, iz yaral azabe şeklinde geçiyor. Vel failu, o zaman fail ne olur arkadaşlar? Görseydi, yani şayet görseydi olur. O zaman bir tahtaniyeti okunuyor. Ve kîle vel failu, kîle faili denmiş ki damirus sami'i. Bazısına göre fail damirus sami, yani ayeti işiten, işiten kişiye yönelik olan damirdir. Yani keşke görseydi, değil mi? Yara, yani o işten kimse. Vakile bir şeye göre de ellezine zalemu, o zulmeden kimseler. Yani o zulmeden kimseler görseydi, dolayısıyla fehiye bir mana ya'lemu, o ya'lemu manasındadır. Yani iki mef'ul ister kıymetli arkadaşlar. Ve enne ma'ba'duhuma, ve o yaranın ma'badisi seddet meseddel mef'uleni, iki mef'ul yerine geçiyor. Tamam. Ve cevabu lev mahzuf. O zaman levin cevabı da mahzuf olur. Mana da şöyledir. Yani ikinci gö- görüşe göre lev alimu fid dünya, şayet dünyada bilselerdi şiddete azabillahi, Allah'ın o çetin azabını, azabının şiddetini, e, ve ennel kudrete lillahi, o Allahu Teala'nın e, kudretini, kudretin sadece Allahu Teala'ya olduğunu bilselerdi, vakte şu vakit ki muayenetihim, şahit olduklarında lehu o azaba, ki o da ve huve yevmul kıyameti, o da kıyamet günüdür. Lemma ittehazu, edinmezlerdi min dunillahi endaden, Allah dışında ortaklar, eşler, putlar edinmezlerdi diyor Allahu Teala. Burası kalsın arkadaşlar. İsteberre isteberre ellezine tubi'u minellezine tebe'u. Burası kalsın. Subhanekallahumma bihamdik eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etûbü ileyk.